Bunun taze olduğunu nasıl anlıyoruz? Böyle gözlerinden değil mi? Gayet taze. <laughs> Mezatta bugün çalışıyorum. on altı kilo geldi burası Ceyhun Bey. Ne kadardan veriyoruz?
Avrupa'nın en büyük, dünyanın üçüncü büyük su ürünleri hali bu tesis.
İstanbul, denizle iç içe geçmiş, kendini boğazlarla süslemiş şehir. Hal böyle olur da denizin bereketi şehre yağmaz mı? Mezeleri, ızgaraları, tavaları ve daha pek çok tarifle derya kuzularının mutfağına sığdırmış bir kültüre sahip olunca çok büyük miktarda deniz ürününe ihtiyaç duyuyoruz. Birkaç yüz kilo değil, tonlarca. İşte o zaman yolumuz Gürpınar su ürünleri haline düşüyor. Ve bir kez daha görüyoruz tabağımızı süsleyen lezzetlerin arkasındaki gerçek emektarları ve gizli kahramanları. Marketlerden, mahalle balıkçılarımızdan kolaylıkla aldığımız ürünlerin aslında ne uzun yollar kat ederek soframıza vardığını.
Mezatta bugün çalışıyorum. Hepsini koyacak mıyım? Yes. Kaç kilo geldi? Gayet taze. <laughs> Bunun taze olduğunu nasıl anlıyoruz? Böyle gözlerinden değil mi?
Kolay gelsin. Balıkların hepsi sadece birkaç saat önce denizden çıktığı için tazelerin arasından en tazesini seçmek bir hayli maharet istiyor. Buram buram deniz kokusuna deniz canlılarının renkli dünyası eklenince bambaşka bir deneyime dönüşüyor hal gezimiz. Pazarlıkla başlayınca her şey daha bir heyecanlı hale bürünüyor.
Gökhan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk defa geliyorum buraya. Ee, burası çok büyük bir alan. Ee, toplamda kaç metrekare?
Toplamda e, dört yüz bin metrekare bir alan. Bu içinde bulunduğumuz satış alanı e, sekiz bin metrekare. Aynı zamanda dışarıda bir e, ürün satış alanımız var. seksen metreye on metre genişliğinde bir e, satış alanına sahibiz. Tesis genel olarak dört yüz bin metrekare. Avrupa'nın en büyük, dünyanın üçüncü büyük su ürünleri hali bu tesis.
E, toplamda kaç balıkçı var burada?
Toplamda yüz dört tane e, komisyoncu firma tarafından burada satışlar gerçekleştiriliyor.
Burada o zaman bir, bir gecede, yani bir sabahta çok büyük bir e, satış oluyor diyebiliriz değil mi?
Tabii gün ve gün değişmek üzere e, yüklü miktarda e, ürün gelişi oluyor ve e, satışlar yüz dört komisyoncu tarafından gerçekleştiriliyor.
Peki aynı zamanda da yurt dışına da gönderiliyor değil mi buradan balıklar?
Tabii biz e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İsyon A Ş olarak e, Amerika'ya ihracatımız var. Halden topladığımız, satın aldığımız ürünleri E, hazırlayıp, işleyip ihracata uygun bir şekilde e, Amerika Birleşik Devletleri'ne ihraç ediyoruz.
Peki müşterileriniz sadece İstanbul'dan mı?
Hayır, sadece İstanbul'la e, sabit kalmıyor. Bursa, İzmit, e, Tekirdağ, Çanakkale o bölgeden e, esnaflar gelip perakendeciler buradan ürünlerini alıp oldukları bölgeye gidip satışlarını yapıyorlar.
Peki o zaman balıklar da sadece Marmara'dan gelmiyor değil mi?
Tüm Türkiye'den, tüm Türkiye'nin e, iç suları ve e, denizlerinden İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gürpınar Su Ürünleri haline e, ürün gelişi oluyor.
Hale çok fazla balık geliyor. E, onları nasıl muhafaza ediyorsunuz burada?
Taze muhafaza depolarımız var. sıfır dört derece. Aynı zamanda donmuş ürün e, eksi on sekiz muhafaza ve şoklama ünitelerimiz var. Satışa gitmeyen ürünleri bu alanlarda muhafaza edebiliyoruz.
Evet.
Ekseriyetle taze tüketime tercih edildiği için gelen tonaj olduğu gibi e, tüketime gidiyor diyebiliriz. Kalan balıklar da birkaç gün içerisinde zaten saklama koşullarımızın neticesinde ertesi günlerde satışa çıkıp yeniden taze tüketim olarak halka sunuluyor.
Peki av yasağında neler yapıyorsunuz?
Av yasağından on beş Nisan'dan sonra e, kıyı balıkçılığı bir serbestisi var. Yine e, tesise on iki ay boyunca ürün girişi gerçekleşiyor. E, gırgır balıkçılığı yasaklanıyor. Gırgır ürünleri e, girişi olmuyor ama onun haricinde on iki ay boyunca tesisimizde ürün satışı mevcut. Aynı zamanda çiftlik balıklarının e, üretimi ve hasatları devam ettiği için av yasağı akabinde çiftlik balıkları da yine satışa e, sunuluyor tesisimizde.
Peki burası sadece bir satış alanı değil. Genel sistemden de bir bahsedebilir misiniz?
Ürün kabul noktamız var. Tesise gelen ürünler, karadan gelen ürünler ürün kabul noktasında e, su ürünleri mühendislerin kontrolünden geçip e, gördüğünüz bu alanda teşhire sunuluyor. E, yüz dört tane komisyoncu tarafından satılan ürünler perakendeciler tarafından alındıktan sonra perakendecilerin araçlarına yüklenip daha sonra tezgahlarına götürülüp orada taze tüketime sunulmuş oluyor. İnternet üzerinden satış yapanlar var. Bu şekilde konsept bir çalışma gerçekleştiriyoruz burada. Farklı bir iş, gece işi. E, işin doğası gereği bu gece oluyor. Çünkü e, teknelerin avlanma saatleri vesaire, ürünün taze ulaşabildiği saatler e, bu saatler. Taze tüketilen bir ürün olduğu için tamamen ürünün varlığına göre e, bir çalışma durumu söz konusu.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok güzel bilgiler verdiniz bize.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Halde her koridor başka bir türün satışına çıkıyor. Yolun sonunda ise küçük balıklar var. Tabii küçük dediysek büyük kalkanlara, ton balıklarına, levreklere göre küçük. Bir tekne dolusu balık göz açıp kapayıncaya kadar kasalara yüklenip sofralara doğru yolculuğuna başlıyor.
Bunlar nereden geliyor? Çanakkale mi? Çanakkale değil mi?
Uzakta beliren bir ışık tüm limanı heyecana boğuyor. Balıkçılar limana yaklaşırken denizin bereketinin tutkunu martılar da onları yalnız bırakmıyor. Deniz o kadar besleyici ki onlar da nasiplerini alıyor. Tazeliğin değerini bilenler kollarını sıvıyor. Her şey önceden düşünülmüş. Plan bir saat gibi tıkır tıkır işliyor. Elden ele geçen bu lezzetlerin tabaklarımıza ulaşması için geri sayım başlıyor.
Ahmet Reis merhaba.
Merhaba.
Şimdi senin tekne geldi.
Evet.
Herkes buraya toplandı. Burada bir heyecan var şu anda. Ee, ben de ilk defa böyle balık halindeyim. Gerçekten çok heyecanlı. Ee, şimdi ilk önce senin tekne nereden geldi?
Ya biz şimdi burada avcılık yapıyoruz. Buradan kalkıyoruz. İşte Selimpaşa, Silivri, işte Ambarlı, Küçükçekmece. Bu arada balık bulduğumuz süreleri tutup avcılık yapıp tutup buraya geliyoruz. Taze taze balıkla beraber geliyoruz. Burada da mezat yapıyorlar işte. Ee, açık arttırmayla.
Hangi balık geldi?
İstavrit balığı bu zamanın şu anın şu ayın en iyi balığı, en taze, en lezzetlisi olan istavrit balığı var. Mevsimi bu tam istavrit balığı mevsimidir. Çinekop ama bugünkü rızkımız istavritli. İstavrit tuttuk geldik.
Ne kadar güzel. Şimdi bence istavritin de hani ben şef olduğum için böyle çıtır çıtır kızartmasını severim.
Evet.
Böyle çinekopta sanki birazcık ızgara gibi. Değil mi?
Izgara gibi, evet. Evet.
Böyle pişirme yöntemi olarak da bunlar güzel. Peki kaç e, yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi ben on iki yaşından beri kayıklarda, ortaokulu bitirir bitirmez kayıklara girdik. Bunda çekirdekten yetişmek lazım. Dördüncü kuşaktan sonra beşinci kuşak, kuşak olarak biz geldik. Dedelerimizden bize kadar geldi. Bu beş kuşağın birikimi olan bir tekne. Böyle hazır gelen bir tekne değil. Hazır alınıp da denize çıkalım da kazanalım diye bir şey yok. Çekirdekten beri babadan oğula devam ettiriyoruz. İnşallah biz de çocuklarımıza devrederiz. Aynı şekilde devam ettirirler. Ne mutlu bize yani.
Peki böyle son yıllara baktığımızda balık türlerinde biraz azalma görüyoruz elbette ki. Hani bu e, iklimsel durumlardan dolayı da. E, bunun etkisini siz de görüyor musunuz?
Ya şimdi öyle dememek lazım, şöyle demek lazım. Tarihe sayılacak palamutçuluk oldu bu sene. Herkes doya doya tuttu. Herkes doya doya yedi. O belli olmuyor. Tabii ki eskiye nazaran daha az oldu ama şunu da düşünmek lazım. Eskiye nazaran İstanbul nüfusu on beş milyon, on milyondu. Şimdi yirmi milyon. Yani balıkçılık sektörü de büyüyor. Pasta payı ufalıyor diyelim. Yine millet karnını doyuruyor. Allah'a şükür olsun. Mesleğimizden biz memnunuz. Çünkü balıkçı ufak balığı tutup da Gününü kurtarmayı düşünüyor ama geleceğini unutuyor. Gününü değil, geleceğini düşünmek lazım. Onun için balıkları boyunda, ebatında tutup yavru balıkları tutmayı, bir dahaki senelere kalmasını sağlayıp bir dahaki sene zaten gene bunu biz tutacağız. Ve halkımıza bunu, biz bunu sunacağız. Biz kazanacağız. Onun için bizim için en iyisi bu şekil oldu. Zamanında yanlış avcılıklar, yanlış avlanmalar olmuştur. Doğru, kabul ediyoruz. Ama Allah'a şükürler olsun şu iki üç seneden beri bu işe devlet olarak, işte biz olarak, bizler de sağduyulu bakarak doğru yolda gidiyoruz şu anda. on iki ayın yedi buçuk ay sezonunu bu işten yapıyoruz. iki ay bir orkinos sezon, sezonumuz var bizim e, Akdeniz'de. Bu endüstriyel balıkçılar olarak o orkinos sezonunu da orada devam ettiriyoruz. Ondan sonra geri kalan iki ayda da e, motorun bakımı, ağların bakımı, işte makinelerin bakımı, boyası, her şeyinden hazırlayıp Eylül sezonuna yetiştirmeye çalışıyoruz.
Avlanma sezonunu hazırlıyorsun.
Avlanma sezonu, evet.
Ha, çok güzel. Ee, ben şimdi buradan acayip keyif aldım. Çok çok fazla keyif aldım. Çok güzel burası.
Evet. Sağ olun.
Rastgele mi denir?
Sağ olun, evet, rastgele değil mi? Çok teşekkür ederim.
Rastgele o zaman. Bereketiniz hep bol olsun.
Amin, hepimiz. Hepimiz bereketini devam ettirelim. Hepimiz bereketini sağlıklı bir şekilde yiyelim inşallah.
Bence de.
İlhamımız dalga sesleri olunca ben de levrek pilaki yapmaya karar verdim. Deniz, eşsiz bir manzara, yaz tatilinin en güzel anıları, seyahatin en dingin hali. Peki ya besleyiciliği, bereketi, kültürleri şekillendiren lezzetleri? İster kampta minik bir misinayla, ister dev balıkçı gemileriyle. Deniz nimetlerini bizden hiç esirgemez. Okyanusların sessiz göçmenleri bir yolunu bulur ve sofralarımıza konuk olur. Denizin lezzetleri bir kere yolculuğunun son durağı mutfaklara geldi mi, bize onları tatlandırmak değil, tatlarını vurgulamak, zenginleştirmek düşer. Çok malzemeye pek gerek duyulmaz. Onlarla mütevazi sofralar bile en görkemli ziyafetlere dönüşür. Tabakta balık varsa deniz kokusu da mutfağı doldurur. Nerede olduğunuzun pek önemi yoktur balık pişirirken. Tüm duyularınız size deniz kenarında olduğunuzu söyler. Balık kimi zaman bayraklara uğrar, bazen de bir bölgenin en sevilen kahramanı olur. Hamsisi, palamudu, aynalı sazanı, orkinosu. Sanki bir şehrin en sevilen yıldızları gibi gelir mutfaklara. Sofralarımızdaki ürünlerin hikayelerini bilmek yine her zaman olduğu gibi yemeğin lezzetini arttırıyor. Denizin yareni balıkçılar, ürünleri her gün aynı heyecanla karşılayan hal çalışanları, kilometrelerce yol gidip balıkları bizlerle buluşturan sayısız kişi ve tabii yüzyıllık lezzetleri nesilden nesile aktaran aşçılarımız. Bu tabağın asıl kahramanı onlar.